Herkese merhaba arkadaşlar. Cities Skylines'ta 17. bölüme hoş geldiniz. Şu anda günlerden çarşamba günü. Bugün 16. bölümü yayınlıyoruz. Şu an bu videoyu çekmeden önce yayınlanmak üzere, yani bir 10-15 dakikası falan kalmış olması lazım. Şimdi bir önceki bölümümüzde 16. bölümde cami yaptık. Hazreti Ebu Bekir Camii. 280 haftalık ziyaretçi almış geçen hafta. Bu hafta da ziyaretçi almaya devam ediyor. O videonun açıklama kısmına yazmıştım. Videoda bahsetmedim sanırım. Şu an bahsedeyim. Bu tarz cami ve kilise ve benzeri şeyler, yani çeşitli dinlerin ibadet yerleri, dini bir sistem olmadığı için oyunda herhangi bir şekilde ibadethane olarak geçmiyor. Sadece bu şekilde turist ziyaretleri için kullanılabiliyor. Müze tarzı diyebiliriz aslında ama görüntü cami olduğu için biz cami diyeceğiz. Herhangi bir şekilde dini bir sistem olmasına da gerek yok. Şimdi burada bazı düzenlemeler yapmak istiyorum. Burayı tam olarak kullanıma açalım ki buraya insanlar gelebilsin, gezsin buralarda. Şöyle bir şey kontrol etmek istiyorum. Seçenekler, ses. Sesi 9'a kısalım. Onun dışında Anıtkabir'i eklemişim ama bilmiyorum bulabilecek miyiz şimdi. Anıtkabir'i tekrar bir kontrol edelim şöyle. Evet, bakıyorum Anıtkabir'i görebilecek miyiz? Bilmiyorum, acaba gizli şeylerden birinde falan mı? Şu an gerçekten değişik. Anıtkabir. Tekrar yazalım Anıt. Şu mu Anıtkabir? Yo. Evet. Anıtkabir. Evet, Anıtkabir olarak yazdığımızda geliyormuş. Tamamdır. Anıtkabir'i de bu bölümde kuracağız. Bu bölüm konsepti de Anıtkabir olacak tamamen. Öncelikle şu parkı bir düzeltelim. Caminin önünde yaptığımız parkı. Burayı düzelttikten sonra hemen Anıtkabir'e geçeceğiz. Şu ağaçları kaldıralım. Yolları biraz daha düzgün çekeceğim ki daha kullanışlı bir bölge olsun burası. Şu fışkiyeleri kaldıralım. Daha sonra gelelim yollarımıza. Nerede yollar? Bir saniye, şuradan. Şu şekilde kaldırım yolu kullanalım buraya. Bu şekilde geçsin ortadan. Şuraya kadar gelsin. Oradan girişi sağlasın gelmek isteyenler buraya. Daha sonra şu şekilde bu hizadan çekeceğiz buraya doğru. Bu şekilde çektik. Daha sonra bir tane de buraya doğru çekeceğiz. Şöyle anarşiyi açsak nasıl olur peki? Şunları kapatalım. Yok, anarşiyle de bayağı bir sıkıntılı o iş. Biz bildiğimiz gibi şuraya kadar çekelim en güzeli. Şöyle getirebildiğimiz kadar getirelim. O şekilde devam ettirelim burayı. Daha sonra burayı şu hizadan yapabiliyor muyuz? Sanırım oldu, aynı hizada. Aynen. Gayet güzel. Daha sonra şuraya bağlayacağız.
Bu şekilde ve son olarak buraya bağladık. Aralardan bir tane daha yol geçebiliriz tabii ki şu şekilde. Aralardan bu şekilde yollarımızı geçelim. Daha sonra buraya verdik. Buraya verdik. Son olarak kaç U almışız? 4U. Burası 3U. Buradan 3U geçelim o zaman. Ya da şuradan 4U alabiliyor muyuz? Bakalım şöyle. 4U şu hizadan yukarıya doğru çektik. Evet, gayet güzel oldu. Yüksek ağaç koymayacağım bu sefer buraya. Daha küçük boyutlu ağaçlar koyalım ki biraz daha belirgin olsun etrafı buranın. Bu şekilde koyalım. Şu ışıkları da değiştireceğim, yani değiştireceğim. <laughs> Şöyle şu ışıkları kaldıralım hemen. Şu aralardaki ışıkları. Şunları biraz kaldırmak sıkıntılı olabilir. Yolun ışığıymış galiba o zaman o. Emin olamadım ama sanki yolun ışığıymış aynen. Şöyle kaldıralım biz buraları da. Daha sonra şunları kaldır. Şunu kaldır. Şunu kaldır. Şöyle kaldıralım buraları da. Tekrardan bir ekleme yapacağız tabii ki oralara. O şekilde bırakmayacağız. Şunu kaldıralım. Daha sonra bunu kaldırdık. Tamamdır. Şu an hemen hemen istediğimiz gibi oluştu burası. Şu ortası da bu şekilde kalabilir. Herhangi bir problem yok. Bu şekilde bıraktık. Daha sonra ekleyebileceğimiz şeylere bir bakalım ortalardan. Neler koyabiliriz buralara. Başka güzel gözümüze hitap edebilecek bir şeyler. Bakalım hemen. Şuradan. Evet, bir tane fışki daha büyüğü yok değil mi bunun? Aynen. Şundan iki tane şöyle koyalım yan yana. Evet, biraz daha şunu çekebiliriz hatta bu tarafa doğru. Evet, gayet güzel. Daha sonra bu şekilde banklarını yerleştirelim buranın. Bunlar ince detaylar. Cities Skylines'ta bu tarz şeyler yapmayı herkes sevmeyebilir. Ama güzel oluyor yani bu tarz şeyler yapmak. Bu yer şekli galiba. Çok da gerek yok öyle bir şey şu anda. Ondan sonra şöyle bariyer koysak mı buraya bir tane? Şuradan itibaren bir bariyer çekelim bakalım o nasıl gözükecek. Yani idare eder, güzel. Daha sonra giriş kısmına şunu kaldır. Şunu koyamıyor muyuz buraya? Ha, koyabiliyoruz. Tamam, güzel. Birazcık sola oynatabilirsek bunu ama çok daha güzel olacaktır. Şöyle.
O olmayacak. Şunu hafifçe sola. Tamamdır. Sanırım şu an gayet güzel. Alaçam Parkı için henüz bölüm yayınlanmadığı için herhangi bir isim veremeyeceğiz şu anda. Daha sonradan eğer vermek isterseniz isim, gayet güzel bir şekilde buralara isim vereceğiz. Herhangi bir şekilde istediğiniz ismi verebiliriz. Sıkıntı yok o konuda. Daha farklı bir şeyler ekleyebiliyorum. Şöyle bir bakıyorum. Başka da bir şey yok şimdilik. Bir tane de heykel koyabiliriz aslında da. Cami önünde pek de olmaz aslında heykel. Hoş durmayabilir. Şöyle bir bakalım. Yok, bunlar büyük. Evet, buraya başka bir şey koymanın bir anlamı yok şimdilik. Şöyle park alanını boya dediğimiz yeri şöyle birazcık daha büyütelim. Evet, gayet güzel bir park alanı oluşturduk buraya. Şöyle bir bakıyoruz neler var. Bakım tamam. Politikalar şöyle bir bakıyoruz. Reklam kampanyası yapalım. Gece turları daha eğlenceli olmasın. Gece turları olabilir. Kutlama olmasın. Havai fişeği yasağı olsun. Bu şekilde bir bölge belirlemiş olduk buraya. Bakalım ziyaretçiler devam ediyor. Geçen hafta da 345 kişi ziyaret etmiş. Gayet güzel sayılar bunlar. Tabi buraya giren yok şu an şimdiye kadar ama bilmiyorum girecekler mi acaba. Hep birlikte izleyip göreceğiz bunları. Bir de şey yapmak istiyorum ben buraya, yapabilirsek bir otopark yapmak istiyorum ama otopark olayları birazcık sıkıntılı aslında bakarsanız. Nasıl yaparız hiç bilmiyorum yani şu an açıkçası. Şöyle bir belirleyelim bakalım burayı. Evet, hiçbir şeye benzemedi yani açıkçası şu an burası. Şöyle bakıyorum ama gerçekten hiçbir şeye benzemedi yani şu an burası. Ona bir daha sonra bakacağım nasıl yapacağımızı otopark olaylarına. Daha sonra kurcalarız otopark olaylarını. Biraz karışık işlemdi hatırladığım kadarıyla en son. Daha önce oynadığım kadarıyla, oradan hatırladığım kadarıyla biraz karışık bir işlem o. Dediğim gibi daha sonra bir bakacağız ona. Yapabiliyorsak yaparız, yapamıyorsak da yapacak bir şey yok. Şimdi gördüğünüz gibi bu bölge hazır şu anda. Hemen Anıtkabir'i yapmaya geçmeden önce şöyle biraz kontrol sağlayalım bakalım herhangi bir problemimiz var mı trafikle alakalı. Evet, burada bir akışla alakalı hala sıkıntılar var. Gerçi 3'e bastığımızda hızlı bir şekilde akıyorlar. Şöyle başka bir bölgede kontrol edelim hemen. Girişle alakalı ufak bir sıkıntımız. Burada biraz yoğunluğumuz oluyor. Bunlar nereye gidiyor mesela? Sağ tarafa gidiyor çoğu galiba. Evet. Evet. Yani çok da problem değil şimdilik oralar. Bu şekilde devam edebilirler. Şöyle iç kısımlara bakalım. Şurada birazcık yoğunluk oluşabiliyor. Tamam, güzel yani şu ana kadar fazla bir problemimiz yok şimdilik. Evet, burada da üretimler devam ediyor. Ne sıkıntısı? Yerel yeterli doğal kaynak yok. Hemen bir kontrol edelim sizin bölgenizi.
Acaba şuraya mı kurmak gerekiyordu bunları? Tam anlamıyla direkt üstüne mi kurmamız gerekiyordu ki? Ya bilemedim yani şu anda ama. Şu ağaç falan eksik acaba kendimiz bir şeye yarar mı ki? Deneyelim mi? Deneyelim bakalım ne olacak. Şöyle şu ağacı alalım. Şöyle ağaçlandırmamızı yapalım. Gerçi bir sürü ağaç var zaten bu bölgelerde ama bilmiyorum yani niye şey yapıyor. Kızıl ağacı çevirelim. Kozaklı ağacı çevirelim seni de. Bunlar neymiş? Kozalaklı ağaç. Mesela onlarda problem yok ama yani bir şekilde hallediyorlardır orayı diye tahmin ediyorum ve burası birazcık yoğunlaşmaya başlamış ufaktan. Çünkü şöyle bir sıkıntı var. Biz bu tarafa doğru çekmemiz lazım bu otobanı. Evet, onu halledelim hemen hızlı bir şekilde. Şurayı iptal. Şimdi hemen otobanlara geçelim. Daha sonra şununla devam ettireceğiz burayı. 3 şeritli zaten galiba. Bakalım hemen, herhangi bir problem yok. Tamam, güzel. Bu şekilde ileriye doğru bir devam ettirelim. 14.000 gidiyor gördüğünüz gibi, bayağı sıkıntılı, masraflı işler bu yol işleri. Evet, buraya kadar getirdik şu anda bu yolları. Daha sonra nasıl bir şey yapsak? Oraya kadar getirmek de pek mantıklı değilmiş aslında bakarsanız ama şöyle bir yok edelim şurayı. Şundan yapsak nasıl olur acaba? Bir tane yere yapıp taşısak mı yoksa şuraya bir yere yapıp 80 bine deneyelim bakalım nasıl bir şey çıkartacağız ortaya. Şunu yapalım buraya. Daha sonra komple seçip bunu bir taşıyalım bakalım ne olacak. Evet, aldık şu anda. Hemen taşıyoruz ama tünelleri kalıyor sanırım orada onun. Onu istemiyoruz ama nasıl alabiliriz acaba tünellerin tamamını? Şöyle kontrol ediyorum. Yola girdik. Tamam. Yok, bu bize gelmez. Bunu iptal edelim. Paramız geldi mi onu hiç bilmiyorum ama burası için o olmaz yani en azından. Onu biliyoruz. Şöyle bir şey yapalım bakalım buraya. Yaptık. Taşıyalım bunu hemen.
Evet, bu tarafa doğru bağlayalım bunu. Hemen şu şekilde. Rotate'ini sağ klikle yapabiliyoruz gayet güzel bir şekilde. Şöyle çevirdik. Tamamdır. Hemen bunları tık tık bağlayacağız. Olay olacak gibi duruyor. Bakalım, göreceğiz. Bağladık. Bağladık. Tabii onu çevirmemiz lazım yönünü. Onda bir problem yok. Halledeceğiz. Şimdi hemen upgrade ile çevirelim şu yönleri. Daha sonra burayı çevir. Burayı çevirdik. Tamamdır. Güzel. Şimdi bir tane buraya doğru vermemiz lazım. Bir tane de bu tarafa doğru vermemiz lazım. Onu nasıl bir şeyle yapabiliriz acaba? Şöyle bir bakalım hemen. Şurada bir şey daha var ama nasıl bir şeymiş bu? Evet, sağ ve sola verebiliyoruz aslında bununla ama çok da işimizi görmez bu. Burada. Burası için en azından. Şöyle bir şey yapalım. Şöyle bir şey yapsak. Şöyle koyalım bakalım. Bir de bunları bağlayalım, ne olacak? Aldık, bağladık. Burayı buraya bağladık. Hemen şurada ufaktan düzeltelim. Tabii şu seçili olduğu için bir önceki bölümde mi, ondan önceki bölümde mi bayağı bir uğraştırmıştı bizi tutmakla alakalı. Şu an sanırım daha düzgün. Şunu iptal edelim. Biraz diklemesine yapıyor çünkü o. Daha sonra bu bağlantısını nasıl verebiliriz buranın? Ona bir kontrol edeceğiz hemen. Şuradan bir döner kavşak oluşturalım. Kendimiz de yapabiliriz aslında. Direkt kendimiz yapalım. Evet, şuradan şuraya bunu bağladık. Şöyle tekli yolla kendimiz bir tane döner kavşağımızı oluşturalım hemen. Şu ortadan alabiliyor muyuz? Salar mısın beni oyun? Heh. Şu ortadan şu şekilde geldik. Anarşiyi iptal edelim artık. Daha sonra 6U döndük. Bu niye engelliyor bizi şu anda? Şöyle bir şey yapalım. 6U geldik. Tam 3U buraya döndük.
Daha sonra 3U daha yok 6U daha mı gitmemiz lazım bizim buradan? Bir 3U daha gidelim. Yok, burası sıkıntılı yani şu an engebeli olduğu için yapıyor galiba burayı. Biz otomatik bir tane şöyle yapıştıralım. Daha sonra kendimiz onu düzeltiriz. Şu şekilde bırakalım buraya. Daha sonra şuraları yık. Hemen buradan bir bağlantı oluşturacağız. Şu ne kadarlık? 8U gitmişiz oraya. Hemen şunu birazcık içeriye doğru bükelim. Ve bunun yönünü değiştirelim. Anarşiyi aç, yönünü değiştir. Bu şekilde. Daha sonra şu orta yolu iptal etmemiz lazım. Bu şekilde bir tane daha verelim hemen şuradan. Evet, buradan direkt dön gir yani sola. Sol şeride. Evet, o şekilde devam etsin. Bir yumurtalık oluştu mu gene burada? Bir ufaktan oluşmuş gibi sanki. Şöyle ortalarından bir ayarlamaya çalışalım bakalım. Tabi bu kavşak yolu olduğu için direkt kendisini çeviriyor yani. Bu şekilde bıraktık. Ha, gerçi bu engebeli yerlerde çok da önemi yok ya yumurta gibi gözükmesinin. Ki çok fazla da gözükmüyor yani şu anda. Ufaktan şurası biraz kıvrımlı gibi. Onun dışında bir problemimiz yok yani burası için. Şimdilik kullanabiliriz orayı gayet güzel bir şekilde. Şimdi bir tane şuradan tek yol aldık. Buraya bağladık. Daha sonra şu yolu tamamen yıkalım. Evet, şu tüneli yıkalım öncelikle. Tünel yok olsun. Tünel de çok ilerlerden geliyor. Bayağı sıkıntılı bir yol aslında o da. Evet, şimdi daha sonra şuraları yıkacağız. Evet, bu tarafa verdik bir tane değil mi? Şuranın yolun dönüşünü iptal edeceğiz hemen. Hangisiydi? Şu muydu? Heh. Sola dönüş olmayacak kesinlikle. Sadece sağa dönüş yapacağız buradan. Bir de bu taraftan karşıya yol vermemiz lazım hemen. Sağ taraftan çıkıştan. Onu da halledelim bakalım nasıl bir şey olacak.
Verdik. Daha sonra geldin. Bu şekilde çıktın. Sadece sağa doğru gideceksin. Oradan sen de şöyle bir bakıyoruz. Aynen, ister oraya ister oraya. Şu yolun da şeyini iptal edelim hemen. Sola dönüş olmasın kesinlikle buradan. Yani buradan sağa dönüş olabilir isterlerse de buradan yukarıya düz gidip devam edebilirler. Şöyle bir kontrol ediyorum. Başka neler yapabiliriz diye. Burayı da tabii bağlayacağız daha sonra ama şimdilik bağlamayacağız. Geçici olarak birbirlerine bağlayalım da. Buraya geçici olarak bağladık. Daha sonra şu tarafa doğru bir yol çıkacağız. Bir tane buralardan bir yol çıkmamız lazım. Onu da halledelim hemen. Şöyle yaptık. Bu şekilde çıkışımızı sağladık oradan. Tamamdır. Şuradan bağlayacağız o otobanı da. Hemen gidelim oraya doğru. Gittik. Gittik. Bir tane döner kavşak yapsak mı ya da şununla mı girsek direkt oraya? Bununla girebiliriz aslında bakarsanız. Deneyip görelim girebiliyorsak. Şöyle burayı bir yıkalım. Bunu bıraktık. Daha sonra bunu kopyalıyoruz hemen. Daha doğrusu seçiyoruz tamamını. Ve aşağıya çekiyoruz. Tamamını niye seçtirmedi bize oyun? Şuraları bir ufaktan bir yıkalım birer tane. İkişer tane yıktık. Şöyle bir tekrar seçelim burayı. Tamam, şimdi oldu. Şöyle getirdik. Şöyle bıraktık. Daha sonra aldık otobanı. Buradan buraya bağladık. Buradan buraya bağladık. Hemen upgrade ile buranın yönünü değiştirdik. Tamamdır. Şimdi burayı buraya bağlayacağız şimdi. En güzel kısım orası. Şöyle burayı bir bağlayalım. Daha sonra buradan şöyle bir şey yapacağız. İki şerit yol çekeceğiz buraya doğru. İki şerit de şuradan buraya doğru çekeceğiz. Bunu da şuradan geçecek şu yola bağlamamız lazım bir şekilde. Şöyle bir devamını getirelim o yolun. Buradan taşıdık. Daha sonra hemen şu tüneli yok edelim. Şöyle bu tüneli bir saniye yukarıya çık, yok et. Tren yolunu birazcık yok edelim. Önce bir çekelim yolumuzu. Daha sonra devamı gelecek zaten bir şekilde onun. Şuraya geçirdik. Çevirdik.
Ve dönüşümüzü verdik buraya bu şekilde. Evet, 3, 2 şerit, 3 şerit gidiş, 3 şerit geliş. Güzel bir yol, 6 şeritli bir yol burası zaten. Hemen bağlantılarımızı da verelim buradan. Bu şuraya bağlansın. Bir de gelsin buradan. Şunu tekrar seçelim. Şu şekilde bir hafif bir kıvrımını verelim buranın. Aynen bu şekilde. Şuraya da yok edelim. Tamamdır. Gayet güzel. Bağlantılarımızı hallettik sanırım. Tabii daha sonra burayı da oraya bağlamamız lazım. Bir de o da önemli tabii ki. Bu şekilde buraya bağladık. Buradan da geldik. Burayı bağladık. Ve burayı tek yön yaparsak ki yapmalıyız. Ne tarafa yapacağız tek yönünü? Burası bayağı bir sıkışır diğer türlü. Hemen orayı da çevirelim. Aynen, sadece bu tarafa doğru gelsin o yol. Hatta bu yolu tamamen yok edelim. Yani burası bayağı bir sıkıntı çıkartır bize. Şöyle bir 3'e bastık. Bir akış gerçekleşsin bakalım neler olacak görelim hep birlikte. Evet, buranın bağlantıları tamam. Buradan geç karşıya, direkt bağlan istediğin yere. Yani yolu birazcık uzatarak alabileceğimiz mesafeyi engelledik. Yani herhangi bir şekilde trafik işte şurada küçücük yerde oluşacağını birazcık gerilerden geldiği için trafik artık hızlı bir şekilde akışlar gerçekleşecektir diye düşünüyorum. Evet, bu şekilde kontrol, elektrikle alakalı problem var. Neden? Neden? Çünkü şurada bir şeyleri yıkmışız. Tamam, oranın elektriğini bağladık. Tren yolunu geçmemiz lazım bir de hemen hızlı bir şekilde. Oyunu başlatmadan önce tren yolunu geçelim hemen. Evet, onu da geçtik. Akışlar gerçekleşsin. Elektrikle alakalı sıkıntımız yok. Suyla alakalı sıkıntımız yok. İlerleyen zamanlarda ufaktan olmaya başlayabilir sıkıntı suyla alakalı. İtfaiye ne durumda? Çalışıyor musunuz? Güzel çalışıyorlar. Gayet güzel. Evet, bir trafiği kontrol edelim. 90'lara falan çıkartırsak mükemmel zaten trafiği. Bakalım çıkartabilecek miyiz yakın zamanda. Hep birlikte göreceğiz onu. Şu gereksiz yolları falan kaldıracağız zaten yavaş yavaş artık. O tarz yerlere gerek kalmadı çok fazla. Ve bu bölümde Anıtkabir'i yapamadık. Bir sonraki bölüme kaldı muhtemelen. Çünkü biraz yollarla vesaire uğraşıyoruz derken bayağı bir vakit geçiyor yolları yaparız derken. Anıtkabir'i bir sonraki bölümde güzel bir bölgeye oturtacağız. Muhtemelen şöyle yüksek bir bölgelerde falan yapacağız Anıtkabir'i ki tüm şehirden şöyle aşağıdan baktığımızda bu şekilde gözüksün. Yani her zaman gözümüze çarpsın. Güzel bir görüntü oluşacaktır o şekilde. Yollar falan inanılmaz gözüküyor zaten. Burada bölümümüzün sonuna gelelim. İzlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Yeni oyunlarda, yeni videolarda görüşmek üzere. Son olarak bitirmeden şöyle bir şey aklıma geldi. Mustafa'ya bir ev verecektik sahilde. Onu da bir sonraki bölümün başlangıcında yapalım hemen. Şu an videoda hatırladım. Yani videoyu bitirirken hatırladım.
Mustafa'ya bir sonraki evde sahilde güzel bir ev veririz. Şuralarda bir yerlerde muhtemelen. Şurada falan ayarlarız. Sahilde sıfır noktalarda falan bir şekilde hallederiz. Tekrardan izlediğiniz için teşekkürler. Yeni oyunlarda, yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.